Ülküm vatan, gölgem bayrak, şehit kanı.
Nazım Albayım.
Kendimi gösterme riskine giremezdim. Hayatımı adadığım bir operasyondu bu.
Devlet aklı dedikleri böyle bir şey.
Gökpençe'ye yapılacak saldırı, bulduğumuz belgeler, kendiniz için tasarladığınız ev.
Fabrikanın malkabul bölümünden uzaklaşan bir araç fark ettik. Bu felaket olur.
Tamamlanmış bir uranyum bombası her şeyin sonu demektir.
Başımız belada.
Sorun ne Uzay?
İşte elimdesin. Eğer birileri bitmiş bombayı kaçırdıysa?
Benim aklıma biri geliyor ama. Levent, Kate'den yeni bir görev aldı. Ne işler peşindesiniz? Bana kalırsa Kate kendine yeni bir ordu kuruyor. Levent bende.
Sen bu milletin yetiştirdiği kılıçsın. O yangın içindeki intikamın ateşi olmalı. Altay da Levent'in peşine düşecek.
Tüm dünya bir araya gelse Türk'ün Türk'ten başka dostu olmaz.